Herkese merhaba. En son videomuzda bölüm 5'te bedenin örülmesini ve yanlardan yapılacak arttırmaları anlatmıştım. Şimdi bugünkü bölümde aslında ben bütün bedenimi o uzunlukta örmedim ama bitirenler için burada size göstermek için tam istediğim noktaya gelmeden gene de size beden kısa sıraları nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha sonra sökerim. Şimdi birinci olarak bakın beden kısa sıraların mantığı biliyorsunuz arka taraftan ön tarafın birazcık daha uzun, hafif bir yuvarlaklık vermesi bedende. Bunu yapmak için aslında açıklamalarda detaylı bir şekilde anlattım. Yakada da yaptık biz bunu. Yani kazağın yakasında yaptığımız için biliyoruz ama burada bir fark var. Onun için özellikle anlatmak istiyorum. Bizim arkamız iki parçadan oluşuyor. Bu nedenle tamamen yuvarlak geri dönüşlerle yapamayacağız. Dolayısıyla önce bir tarafınkini, önce bakın burada açıklamada özellikle belirttim. Önce sol tarafın kısa sıralarını yapacağız. Daha sonra öbür tarafa geçip sağ tarafın kısa sıralarını yapacağız. Burada da onları tekrarladıktan sonra ikinci sıra 12'den itibaren başladığımız zaman sağ tarafın kısa sıralarını başlayacağız. Fark edeceksiniz zaten. Şimdi nasıl yapacağız? Bakın burada diyorum ki kenar ayracına kadar ters örün. Kenar ayracından sonra geniş bedenler 55 tane, orta bedenler 50, küçük bedenlerde 45 tane ters ördükten sonra geri dönecek. Tabii ki burada Alman yöntemiyle dönerken yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Çift görünümlü bir ilmek elde edeceğiz ve oraya bir ayraç koyacağız. Ben bu işlemi yaptım. Yani oraya kadar geldim. Arkadan, şu arka kenardan başladım örmeye. Kenar ayracını geçtim. Ondan sonra 55 tane ters ördüm. Şimdi dönüyorum. 55 tane ters ördükten sonra bir ayraç yerleştiriyorum. Ayracımızı yerleştirdikten sonra ilmeğimi alıyorum. Öne geçiyorum ipimi, ilmeğimi alıp burada bir iki, sanki iki tane ilmek varmış gibi iyicene sıkıştırıyorum ve ondan sonra örmeye devam ediyorum. Bu işlemi nereye kadar örme işlemini yapacağım? Sonuna kadar. Burada diğerinde yakada yaparken nasıl yapmıştık? Şimdi döneyim ben buraya bir dakika size göstermek için. Yakada yaparken bunu çift ördüğümüz ilmeği örüp ondan sonra 5 tane ilerlemiştik. Fakat burada tam tersini yapacağız. İlkinde 55 tane ters örmüştüm. Düz ördük neyse işte 55'ti. Sonraki sırada, kısa sırada bu ayraca 5 tane ilmek kalıncaya kadar yapacağız.
Ve buradan geri döneceğiz. Yani biz arkayı uzatıyoruz. Ondan sonra 5 tane buraya kadar, sonra buraya kadar. Burada da göreceksiniz. Bilmiyorum, takip etmek aslında çok detaylı kolay olmayabilir ama burada gördüğünüz gibi bakın bedenin ön ortasından, yani kenarı geçiyoruz. Buradan sonra arka kısmı uzatmamız gerektiği için bunu geçiyoruz. 5 tane örüyoruz. Sonra 5 tane, sonra 5 tane. Burada böyle bir eğiklik yapıp şu parçayı uzatıyoruz. Bu parçayı uzattığımız için bütün bu sıraları takip ettiğimiz zaman önce sol tarafı, ondan sonra burayı bütün ters öreceğiz. Ve burada geldiğimizde tekrar aynı işlemleri 13. sırada göreceksiniz. 55 tane ters öreceğiz, döneceğiz. Bu sefer bu işlemde bu tarafı arkasını uzatacağız. Böylece bütün arka kısa sıraların iki taraf içinde bitmesini istiyoruz. Çünkü burada önde bir herhangi bir uzama değil, arka bedenin uzamasını istiyoruz. İster sol taraf ister sağ taraf arka bedenin uzamasını istiyoruz. Bu şeyleri takip ederseniz rahat bir şekilde bunu anlayabileceğiz nasıl olacağını. Fakat önemli olan ilkinde 55 tane, sonra 50 tane, sonra 45 tane, sonra 40, 35 örerekten şu tarafın, arka tarafın daha geniş olmasını sağlayacağız. Bu işlemi bitirdikten sonra da bir sıra düz, yani bir sırayı tam olarak düz veya ters nereye denk gelirse düz örüyoruz burada. Ondan sonra lastik sıralarına geçiyoruz. Lastiği istediğiniz uzunlukta ördükten sonra lastiğinizi sonra burada yakada yaptığınız gibi ister ikinci bir renkle isterse düz renk olarak bitiriyoruz. Şimdi size kollarla ilgili açıklamaya geçeceğim. Evet, bedenimizi bitirdiğimizi varsayıyoruz. Bedeni bitirdikten sonra kollara geçiyoruz. Şimdi kollarda ne yapıyoruz? Hatırlarsanız kollarımızı 52 tane ilmeğini bir ipe geçirmiştik. Ve ondan sonra da bedenin alt kısmında ben geniş beden yaptığım için 16 tane ilmek artış yapmıştım. İlmek eklemiştim örerek ilmek atma tekniğiyle. Şimdi o 16 tane ilmeği aynı şekilde kolda da geçirmem gerekiyor. Dolayısıyla bakın şu nokta benim, burası benim 52 tane ilmeğimin bittiği yer. Buradan sonra kolun altına 16 tane ilmek eklemem gerekiyor. Ve burada da diyoruz ki yuvarlak ördüğümüz için başlangıç noktasını bilelim. Bu 8 tane ilmekten sonra bir ayraç koyalım ve ona ana ayraç diyelim. Şimdi ben burada 8 taneden sonra bir ayraç koydum. Fakat burada aslında 8 değil 2, 4, 6, 8, 10 tane var. Çünkü ilmeği geçirirken göreceksiniz şişe. Şu arada bir açıklık olacak. Normal sizin eklediğinizle. Ben 10 tane yaptım. Yani 2 tane bu ekstra boşluğu doldurmak için fazla ilmek aldım. Bir sonraki sırada bu ikisini bir öreceğim. Bir sonraki sırada da bu ikisini bir örerek buradaki o delik olmasını engellemiş olacağım. Nasıl ilmek alıyoruz? Artık bunu biliyoruz çoğumuz. Bir tığ yardımıyla veya bir şişle yapabilirsiniz. Bakın burada 2, 4 tane var. 4. İşte böyle ben aldım. 5, 6, 7, 8, tığla daha kolay oluyor bazen. 9. Şimdi bunlar ekstralar çünkü bu normal şeyden daha fazla oluyor. Diyelim ki bu da 10. Delik olmasın diye şöyle bir yerden alsam belki daha sağlam olacak. Evet, 10. Ondan sonra normal örmeye geçeceğim. Kolumu öreceğim. İstediğim şekilde. Ördükten sonra sonraki sırada o burada 8 olması gereken 10 olmuştu. Bu sırada buradaki iki taneyi bu bedenle, bu iki tanesini de koldaki ilmekle, iki ilmeği bu bedenle bununla birleştirerekten normal kollarımın olması gereken geniş bedenler için 68, 61 ve 54 ilmeğe geleceğiz. Ondan sonra bakın ben kol boyunda demek ki 1 ile 24 sırayı düz örün, yani yuvarlak bir şekilde ters olarak örün dedim. Ama siz kolu daha uzun, daha kısa yapmak isteyebilirsiniz. Bu sizin keyfinize kalmış. Ondan sonra lastiğinizi yapıp benzer şekilde ikinci kolu da örerek kolumuzu bitireceğiz. Kazakta bundan sonra yapılacak son işlemimiz arka bedendeki bu düğmeler için olacak olan lastiği yapmak. Bunu da biraz sonra göstereyim. Evet, örmedim ama gene de örünce tekrar belki video koyarım ama şimdiden bir açıklamasını yapmak istiyorum. Arka beden lastikleri dediğimiz yer kazağın eteğindeki lastik değil. Ne dedim? Buradaki bu düğmeleri yapmak için, açıklığı kapatmak için yapacağımız lastikler. Bunları da ben size sağ lastik parça ve sol parça diye anlattım. Sağ lastik parçanın bir farkı, sağdaki lastik parçanın tek farkı burada düğme delikleri açmamız gerektiği. Bunu atlamayın. Çok zor bir şey değil burada yapacağımız. Son derece esnek bir şekilde, ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde buraya ilmek takacağız. Ve bu lastiği istediğimiz kadar öreceğiz. Ben kendimce işte sıra sonuna kadar tekrar edecek dedim. Bakın buradaki açıklamada şöyle bir şey var. Bir tane ters örüp bir tane düz, yani bir lastik yapıyoruz. Bunu 7 kere tekrar ediyoruz. Yani bir ters bir düz 7 kere tekrar etmek ne demek? 14 tane ilmek lastik örüyorum. Sonra 2 tane düz beraber örüyorum. Bu ne demek? Bir tane kesiyorum. Burada bir tane kesiyorum. Yani burada aslında 14 ilmek var. Bir tane kesiyorum. Sonra aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir tane ters, bir tane düz, yıldız. Bunu 7 kere tekrar etmek 14. Dolayısıyla 14 ilmek lastik örüyorum. Bir tane kesiyorum. Ondan sonra bunu yapıyorum. 4. sırada, şu sırada, dönüş sırasında aynı şekilde 7 tane lastiğimi örüyorum.
Bir ters bir düz. Orada kestiğim yerin üzerine bir tane artış yapıyorum. O bir artışı dolama şeklinde yapabilirsiniz. Örerek ilmek atma tekniğiyle çok esnek olmasın derseniz öyle yapabilirsiniz. Bu işlemleri tekrar ediyoruz. Ondan sonra bir ters bir düz 6 ve 8 yani 2 sıra bunun üzerine bir geçiş artış sırasından sonra 2 sıra yaptıktan sonra normal kapama işlemini yapıyorum. Burada unutmayın, lastikler bu tarafta, düğme delikleri diğer tarafta, düğme deliği açmadan bu işlemi yapıp kazağımızın son bitirişini yapacağız. Önemli olan burada ne çok geniş ne de çok gevşek ya da çok dar olmayacak şekilde ilmekleri takmak. Bitmiş halini ondan sonra da bunu bunun üzerine getirecek şekilde, tabii ki 4 santimlik boşluğu onun için bırakmıştım, 4 ilmeklik kesmeyi. Lastik buraya gelince diğer lastik de bunun üzerine gelecek. Buradan dikeceğiz ve burada açıldıktan sonra bunun üstüne binen, çünkü bu lastiklerin üst üste binmesi gerekiyor, bir kapama meydana getireceğiz. Hepinize çok kolay gelsin. Görüşmek üzere.